Paragöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Like atan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, halka arz hisselerini yakından takip ediyor. İcabında gerekirse para emcikleyip kaçıyoruz arkadaşlar. Entra Enerji'nin kapanış verilerine bakacağız. Bir önceki gün ve daha önceki günde yan yana dizdim arkadaşlar. Aralarında istişare edebilelim, kıyaslayabilelim diye. Şimdi kapanış verileriyle başlayalım. Arz fiyatı on liradan güncel fiyatını on üç lira otuz bir kuruşa getirdi. Üçüncü işlem gününde üçüncü tavanını çekerek yatırımcılarına yüzde otuz üç nokta on oranında bir karlılık sağlamayı başardı arkadaşlar. Gün içerisinde kişi veya kurumlar tarafından girilmiş olan emir sayısı yirmi altı bin dört yüz yirmi beş, gün içi el değiştiren lot sayısı bir milyon beş yüz kırk dört bin otuz iki. Yüzdesel bazda yüzde sıfır nokta kırk ikiye denk geliyor arkadaşlar. Toplamda el değiştiren lot sayısına yüzdesel bazda bakıldığında yüzde sıfır nokta yetmiş oranında henüz yüzde biri el değiştirmiş değil. Bu da pozitif diyebilirim. Tavanda bekleyen lot sayısı doksan dokuz milyon üç yüz beş bin dört yüz seksen, yüz milyondan bir tık aşağı indi arkadaşlar. Toplam lota oranı yüzde yirmi altı nokta seksen yedi yapıyor tavandaki lotun. Evet, şöyle baktığımızda arkadaşlar gayet makul miktarlarda eksilmelerle gittiğini görebiliyoruz. Yani günlük olarak e, birinci işlem gününe baktığımızda yüz on altı milyon tavanda lot vardı. yüz on yedi milyon ikinci gününde tavanda lot vardı. E, ve bugün doksan dokuz milyon, yani on milyon on bir milyon kadar bir eksilme olmuş. Her gün on milyonluk eksilme e, yapsa arkadaşlar yaklaşık olarak on gün daha tavan serisini sürdürür gibi görünüyor. Elimizdeki veriye tahminen e, konuşuyoruz yani. Günlük olarak her gün on milyon on milyon eksildiğini e, varsayarsak on tavan gider görünüyor. Hayır, on beş milyon ya da on iki milyon falan gibi böyle değişkenlik gösterdiğini düşünsek de en kötü ihtimal bir yedi sekiz tavan daha sürdürecek gibi görünüyor arkadaşlar. Gayet iyi gidiyor. Hani yedi sekiz tavan daha sürdürürse ki yatırımcı, küçük yatırımcıya bayağı güzel e, haçlık çıkar diye düşünüyorum açıkçası, öyle söyleyeyim. Ee, bakalım yakından takip etmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi baktığımızda toplam lotu iki yüz yetmiş yedi milyon yüz yetmiş dört bin iki yüz seksen sekiz, yüzde yetmiş beşi bireyselde, yüzde yirmi beşi kurumsalda olduğunu yeniden bildirelim arkadaşlar. Bunun da yüzde yirmi altı nokta seksen yedi oranında e, tavandaki bekleyen lot sayısı. Hani çok değil, çok fazla e, tavan serisini sürdürür gibi görünmüyor ama dediğim gibi yani gün içerisinde el değişen lot önemli. Bugün bir milyon beş yüz kırk dört bin lot el değiştirmiş. Yani dün altı yüz yirmi binken bugün neredeyse iki katını geçmiş diyebilirim el değiştiren lot sayısı.
Gün gün e, değiştiriyor olsa da dediğim gibi yani yaklaşık olarak bir altı yedi tavan sekiz tavan gider gibi görünüyor arkadaşlar. Yakından takip edip değerlendirmeleri devam edeceğiz. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi. Uçuyor hisseleri vay vay. Geliyor para göz eyvah aman para göz. Yandım para göz.